Zaten soğudu. Çaylar soğudu zaten.
Elmayı getirsin abi, konuşsun abi. Gözüksün değil mi?
Gözüküyor.
Ha?
Onda sıkıntı yok görünür.
Röportajı seninle yapacak.
Paketleme yapalım şimdi.
Ha.
Paketleme
yardım edeceğim.
Geleyim mi Nurcan?
Yok, tamam.
Tamam burada o zaman. Değil mi? Ay ablamın.
Bir de sessize al. Ee, çoraplardan da koyacak mıyız?
Yıktım.
Ne?
Tamam tamam. Sen gruba da yaz gene.
Yarım mı yapıyorsun çorapları? Yarım yapalım ki şey yapıştırma, karşı tarafa atalım, bunlar yapıştırsın.
Şu anda sen bizim bu.
Emekli olduktan sonra kendime bir Instagram'da sayfa açtım. Orada örgü örüyorum. Sonra Erzincan Gönüllü Derneği Başkanı Faruk Bey'le tanıştık. Onunla birlikte böyle bir projeye başladık. Böyle bir projenin içinde olmaktan çok mutluyum. Ee, arkadaşlarımızla, hanımlarla hep birlikte böyle bir örgü örüyoruz. Ördüklerimizi soğuk günlerde askerlerimize en azından yüreklerini ısıtacak derecede olması için atkı yapıyoruz. Askerlerimize göndereceğiz. Ee, hanımlarımızın hepsi ilmek ilmek ördüler. Dualarla örüldü. Annelerimizin el emeği. İnşallah onların da yüreklerinde bir nebze de olsa yer etmiş olacağız.
Ben de bugün Gençler Derneği'nin projesinde yer aldım. Benim de oğlum sınırda, Edirne'de asker. Bu arkadaşlar bu projeyi başlatınca ben de yer almak istedim.
Biz de bir nebze de olsa askerlerimize işte yardımcı olalım, onların yüreklerini ısıtalım diye e, örgülerimizi yaptık.
Erzincan Gönüllü Gençler Derneği olarak böyle bir proje e, başlattık. Sağ olsun ev hanımları arkadaşlarımız da bize çok destekte bulundular. yirmi yirmi beş kişilik e, bayan ekibiyle birlikte e, şu anki kış şartlarından dolayı sınırdaki e, askerlerimize atkı, bere ve çorap ördüler. E, benim oğlum da asker sınırda. Onlara hediye olarak göndereceğiz. İnşallah e, bizim de onlara bir desteğimiz olmuş olur. Biliyoruz Türk Silahlı Kuvvetleri kuvvetli, bizim e, çocuklarımız onlara emanet. Çok iyi bakıyorlar. Bu tür hediyelere ihtiyaçları yok ama e, biz anne eli olarak, anne eli değmiş diye askerlerimize bir hediye olarak gönderiyoruz bunları.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.